Tankını yap ve oyunu kazan başlıyor.
Evet canlar, bugün kendi tankımızı kendimiz oluşturacağız ve canavar düşmanları yeneceğiz.
Yes. Oyuncu aile pa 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 pa.
Şimdi oyuna başlayalım. Tamam dostum, oyunu bilmiyoruz. Yavaş yavaş oyunu öğreneceğiz. Bence hazır tanklardan bir tane deneyelim.
Tamam.
Sonra kendi tankımızı oluştururuz. Canlar, hazır tanklardan birini aldık.
Tamam.
Kısacası hazır tankı da biz oluşturuyoruz yine de dostum. Bak diyor, bunu böyle koyabilirsin diyor. Bunu diyor buraya koyarsın diyor.
Tam yerini bu gösteriyor.
Bunu diyor buraya koyarsın diyor. Bunu diyor buraya koyarsın diyor. Böyle tank yapabilirsin diyor adam kafasında.
Bu da adam.
Adam yok aslında içeride. Sadece kafa varmış dostum, bizi kandırıyorlarmış.
Yeah, olsun.
Desen yapabilirsin diyor. Bence şöyle idaretenlik bir şey dursun. Oyunu öğrenelim dostum. Bak birinci bölümdeyiz. Pac-Man karakterini yeneceğiz.
Oo, çok iyi değil mi?
Hadi bakalım. Gidebiliyoruz canlar. Böyle de şey kaldırıp indirebiliyor muyuz? Nasıl indirebiliyoruz? Bilmiyorum. Şu an sadece sağ sol yapabiliyoruz. Sadece gidebiliyoruz dostum.
Bomba patlarsa.
Patlamadı.
Çık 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 çık.
Ha, şu an atabiliyorum. Bununla da indirebiliyorum. Bak şişe gibi Pac-Man karakteriydi hani. Havada denk getirdim dostum.
Oo!
Bak gönderiyorum. O ona gider, o ona gider, o ona gider, o ona gider.
Çarpıştılar. Hop düş.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Hayır, hayır, hayır. Bir tane aldık.
Ay değdi. Aa, bu çok iyi oynuyor.
Hasar aldık.
Kaç, kaçamıyorum.
Hasar aldık.
Şuradan atsam sana gelir mi? Yok, şu indireyim şöyle. Hadi dostum.
Aha, çok iyi.
Havada ama oyun zormuş. Hani oyun kolaydı. Hani öğretiyordunuz.
Havada. Havada.
Çok güzel diyordum.
Hayır ya.
Bence şu çok güzel denk geldi. Kaç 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 kaç.
Denk gelmedi, o da gelmedi.
Şu. Şu şu şu.
Ya tekeri patlattın.
Şu gelir ama şu gelir. Gelir gelir. O çok güzel geldi.
Evet.
Tam 12 gelmez.
Kırılmak üzere.
Anam!
Geldi.
Kafama geldi. Tam o patladı dostum. Yani benim de canım bayağı bir az kaldı canlar ama oyun aşırı tatlıymış.
Yuhuu.
Demek ki böyle böyle geçeceğiz. Gidiyoruz mu? Tamam, yendim seni, gidiyorum.
Allah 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 Allah.
Ezerim, geçerim. Şu an her şeyi geçtik dostum. Ya canımız azaldı da devamında ne gelecek bilmiyorum. Bu yarım canla ben kimseyle daha savaşamam. <laughs> Hayır ya. Kim geldi?
Yarım canımız.
Pac-Man mi? Kim geldi?
Hayır. Göremiyoruz ki.
Şu an bu dağı yıkmamı mı istiyor? Dağı yıkarım dostum ben. Bir dakika, dağa şöyle hedef alacağım. Aynen, dağı parçalamamı istiyor.
Oo.
Sen o işler bende ya. Sen dağı yık de yeter ki ben yıkarım.
Dağları deldim tek başıma, çölleri aştım.
Aynen, şu an dağları deliyoruz dostum. <laughs> Sanırım geçmek için Pac-Man gelirse Pac-Man'i yenemeyebiliriz, bilmiyorum.
Bir tek ben Pac-Man'i yendim tek başıma.
Tam şu an geçerim diye düşünüyordum.
Hadi tırman.
Sen tanksın yani. Sen tanksın, her yerden geçersin dostum.
Patlama sakın, onun üstüne atlayacaksın.
Güzel.
Polis.
Bölümleri böyle böyle geçebiliyormuşuz. İnşallah canımız da doldu. Demek ki Pac-Man gelebilir karşımıza.
Oo, çok iyi. Ne geliyor?
Geldi mi? Pac-Man geldi dostum, işte biliyordum ya.
Pac-Man.
Bu kesin bizi yenecek ya. Baksana evlerin üstüne çıkıyor, sonra gülüyor mülüyor bir şeyler yapıyor.
Hihi diyor.
Sen çekil, gidemiyor mu? Bir beni bir bırak, beni bir bırak, beni bir bırakın, ben bir gideyim.
Ay kız var orada. Kız var orada. Hoşça kal diyor. Pac-Man'i yen de gel diyor.
Seni yeneceğim dostum. Senin hiç şansın yok ya. Bak şöyle bir tane göndereyim, bir deneyim. Çok gitti.
Hayır.
Şu bence seni tutar dostum.
No, evet.
<laughs> Artık ben buldum. Kaçma.
Ay öne geldi ama. Kaç sen kaç ama.
Şu ne? Bir şey daha atıyorum.
Şu an var ya saklanıyor.
Hayır.
Hayır dostum sen
Hayır, tam üstüne gelecek.
ne yapıyorsun orada? Şimdi sen görürsün.
Vız.
Aha.
Hadi hadi pekmenciğim. Hadi pekmez ol. Hadi pekmen pekmez ol hadi.
Anam!
Sen ne yapıyorsun? Niye öyle bir şey girişti?
Ben onun öyle bir şey yapabileceğini, seri atış yapabileceğini düşünmedim. O bildiğin seri atış yaptı.
Neden böyle bir şey?
Bu sefer Pac-Man'e şans vermeyeceğim dostum. Hepinizi kurtaracağım. Kötü düşman Pac-Man'den hepinizi kurtaracağım da emin değilim şu an çok fazla.
Bittin sen.
Tamam dostum bir bırakın beni, bir bırakın.
Patlat.
Tamam şöyle.
Hayır, çok uzağa gitti.
Sen saklanacaksın mı orada? Bak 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 bak.
Hop.
Abi damage yedin dostum.
Geliyor.
Güzel bir damage daha yedin. Şu damage'i de tutar mısın?
Woohoo.
Şu damage'i de tutar mısın?
Hayır. Hayır, sen tutma onu, sen yedin ya.
Şunu alır mısın?
Almadı.
Şunu alır mısın dostum?
Hayır. Ya ne yapıyorsun? Bazen başka bir şey atıyorsun ama. Hayır, sen yeme. Hayır, almadı.
Hayır, çok zor çok zor çok zor çok zor. Tamam onu tuttu.
Hadi evet, hadi bir tane daha.
Son bir tane daha vurursam canlar. Ay!
Bir tane daha.
Yakalarsın.
Geliyor. Hayır.
Yakala bunu. Tamam çok güzel canlar. Pac-Man'i de yendik. Ben böyle olacağını bilmiyordum. Dediğin gibi gitgide zorlaşıyor oyun.
Bak ileride ilaç var, canımız dolacak.
Canımızı Allah'tan doldurabiliyoruz. Yoksa bu şekilde herkesi yenemezdik dostum.
Evet.
Yeni bir düşmana gidiyoruz.
O zaman en başa, o zaman en başa.
Sürekli dediğin gibi en başa geçmemiz gerekirdi. Yeni bir düşman mı geliyor?
Ne gelecek?
Güzel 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 tamamlamışız canlar. En azından görevimizi güzel tamamladık. Şimdi kendi tankımızı yapabiliyor muyuz dostum? Bir dakika. Kendi tankımızı yapalım. Biz oluşturalım. Kendi tankımızı oluşturalım.
Tamam. Tamam, biz sıfırdan tank istiyoruz.
Şu an basit bir tank yapacağım canlar. Hem de komik bir tank olsun istiyorum. Tamam mı? Nasıl komik bir tank yapabilirim onu düşünüyorum. Tekerleri. Aa güzel.
Nasıl yapmayı planlıyorsun? Hadi bakalım. Komik bir tank.
Şöyle.
Evet, büyük büyük tekerleri olsun komik tankımızın.
Şöyle bunun üstüne koyabilir miyim mesela? Bunu böyle koyabiliyor muyum? Tutuyor mu?
Bu araba yapıyorsun sen.
Tuttu. Yani komik tank araba gibi düşünebilirsin dostum, tamam mı? Şu adamın oturacağı yer ama onun üstüne böyle bir yer yapmak istiyorum dostum. Şöyle.
İşte tam bildiğin araba bu.
Ya aynen araba.
Arabam.
<laughs> Bildiğin araba oldu dediğin gibi.
Araba.
Şu da konforlu bir şekilde şuraya oturalım biz canlar. Yalnız buna böyle sıkabilecek, bomba atabilecek bir şey lazım.
<laughs>
Şunlar kilitliymiş dostum.
Onlar kilitli.
Şu güzel ya. Bu güzel oldu bence.
Bir tane mi olsun?
Bir tane güzel dostum. Onayla adam koyacağız sanırım ileride. Şu an öğretecek mi bize? Deneme yapıyor. Sen diyor bak diyor güzel oldu mu tankın diyor. Bence çok güzel oldu dostum. Sen ne diyorsun?
O oynamıyor mu kulpun?
Oynuyor. İstersem oynatabiliyorum. Şimdi adam koyacağım buraya. Şu güzel.
Yarım adam.
Şu yakışır dostum bak. Yarım adam yakışır.
Şu yakıştı bence.
Tamam.
Bir tane de göz koyalım şöyle. Güzel olmadı mı? Ya da şu mu?
Oldu. Çok kızgın baksın. Öbürünü al aşağıdan.
Bu güzel oldu dostum, tamam mı?
Evet, çok kızgın.
Şuna şöyle ekstra korumalık yapalım mı? Gerek var mı sence?
Şöyle dil yap bence oradan. Ağzı nanik.
Şu mu? Yok ya, bunlar olmuyor.
Tam yap o zaman.
<laughs> Şu mu?
Evet.
Oldu mu sence?
Oldu.
Bence güzel oldu canlar. İnanılmaz bir tank oldu. Herkes yenince seni geçmiştik, sendeyiz dostum. Büyük canavar geliyor asıl şu an, canavar. <laughs>
Asıl canavar biziz.
Şu an bence biz de aşırı güçlüyüz dostum.
Geliyoruz.
Bir dakika.
Ya devrilip kalacağız. Böyle tank mı olur ya?
Tankı niye biliyor musun? Araba gibi yaptık ya, ondan problem yaşıyoruz dostum. Tekerleri olduğu için. Yoksa tank paletleri yapsaydık.
Ya sağına soluna da koysaydın.
Aa, buraya önce geçmem lazım. Orada da düşman mı var? Bana mı öyle geliyor?
Evet işte atıyor.
Kutu düşman. Sen şimdi görürsün. Al bakalım.
Hop. Tamam, aynı yerden vurmaya devam. Bir daha.
Sen beni vuramayacaksın dostum. Sen beni vuramayacaksın.
Bir daha.
Şöyle aynı yerden vurdum.
Bir daha. Bir daha.
Tamam, güzel. Seni geçebilirim diye düşünüyorum. Şurada ilerleyemiyor muyum? Tank araba yapsaydık böyle olmaz işte ya.
Değiştiremiyor muyuz ya?
Şu an değiştirmeyeceğim. Neyse, bununla gitmemiz gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Geçersin artık. Burayı da geç yani bir zahmet dostum.
Araba gibi tank mı yapılır ya?
Peki buradan nasıl geçeceğiz?
Heh, hadi.
Anananana. <laughs>
Buraya kadar geldik.
Aa, bu kendisi yükseltecek mi? Tamam, yükseltecekmiş. Ben de diyorum yoksa nasıl geçeceğiz? Geçmemiz imkansız olurdu canlar. Şu ana kadar güzel gittik.
Hayatımızın şokunu yaşattırmayın bize.
Şu an canavar nerede canavar? Canavar.
Canavar kardeş.
Uçuyorum.
Uhu.
<laughs>
Aa! Allah'tan önde şey var da devrilmiyoruz.
Aynen dediğin gibi namlumuz olmasaydı devrilebilirdik. Canavar, ben yokuş aşağı geliyorum dostum.
O ne?
Çekilin. Bilmiyorum, ağaçlar falan hareket ediyor.
Ağaç gidiyor önümüzde.
Ben dümdüz bastım gidiyorum ya, yapacak bir şey yok. Canavar bence burada bir yerde.
Aa, kızçe merhaba.
Canavar neredesin dostum?
Bolca cam topladık. Oo.
Geldi bence. Geldi dostum, asıl bak kral canavar geldi.
Geliyor.
Bir de yakıyor evleri filan.
Evleri yakıyor.
Sen ne yapıyorsun?
Ejderha bu, ejderha.
Bence de ejderha canavarmış da sen yani pişman olacaksın ya.
Biz niye bunun arkasına saklandık?
Oyuncu aileye saklanmak yok. Oyuncu aile bulaştığı için pişman olacak. Ta o kadar da değil yani.
Geliyor.
Aa! Bu ne?
Yaktı.
Ben de ona vurmuşum.
Yaktı beni. Yaktı beni.
Bu beni yener dostum.
Kaç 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 kaç.
Şu an can yok mu can?
Bak.
Anam!
Kaç.
Güzel değdirdim.
Kaç. Bir daha at, bir daha at geliyor.
Şu an bura korumalık.
Bir daha at geliyor. Nasıl korumalı ya? Oraya girmiyor mu?
Bak ora koruyor dostum. Senin nanik.
Ya hayır, vuramadın.
Senin nanik. Al. Ne oldu? Gözüm büyüyor öyle.
Aa! Aa!
Hayır, kaç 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 kaç.
Bu iyiymiş. Canavardan bizi çok güzel koruyor.
Kaç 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 kaç.
Tamam.
<laughs>
Hoşçakal canavar.
Canlar bilmiyorum, bence güzel hareket ettik. Yani onu bu şekilde yenebileceğimizi biliyordum. Canımızı da dolduralım bak.
Evet. Heh.
Evleri söndürün, itfaiyeyi çağırın, biz canavarı hallettik dostum.
İtfaiye.
Ya böyle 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 rahat bir şekilde geçebiliyoruz bölümleri. Güzel.
Bence çok iyi ya.
Önümüze ne çıkacak merak ediyorum. Bir şey daha gelecek mi?
Bakalım ne gelecek. Tren istasyonu. Ne oluyor?
Hayır, bu bölümü de bitirmişiz, tamam mı dostum? Mesela şu an ne gelecek?
Tam şuna teker koy ya.
Bakayım. Şu an buna teker mi diyorsun tankımıza?
Böyle tank mı olur?
Ya bu tank gibi değil sonuçta. Ben bunu tank olarak görmüyorum canlar. Biz buna tank demeyiz.
Arabank.
Bak şu an değiştirebilirsin diyor. Bence oyun güzeldi. Bu tarz oyunları sık sık Oyuncu Aile kanalında görmek istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı sakın ama sakın unutmayın.